Ğûneym Bin Kays El-Mazini. Ğûneym Bin Kays El-Mazini radıyallahu anh hakkında yaptığımız araştırmalarda onu nerede ve ne zaman doğduğu ve hangi tarihte vefat ettiği, hangi tarihte İslam diniyle müşerref olduğu, kabile ve nesep silsilesiyle aile bireyleri hakkında elimizde hiçbir bilgi bulunmamaktadır. İbn-i Makula, Abdülgani bin Said'e uyarak der ki, Resulullah'ı idrak etmiş ve onu görmüştür. Sa'd bin Ebu Vakkas ve kimilerinden rivayette bulunmuştur. İbn-i Fethun da böyle andı. İbn-i Mende ise şöyle dedi. Kendisinden Cunah rivayet etti, onun ne sohbeti ne de rüyeti sahih ve kesinleşmemiştir. İbn Hacer ise, derim ki sahabeden naklettiği hadis, Müslim ve diğer hadis kitaplarında yer almaktadır. Ona El-Kabide denilir. Künyesi Ebu el-Amber'dir. Onun babasından da rivayeti vardır. Sohbeti de vardır. Ebu Musa el-Eşari ve İbni Ömer'den de rivayet etmiştir. Kendisinden Süleyman et-Teymi, Asım el-Ahvel, Halid el-Hazza, Ebu Selil ve kimileri hadis rivayet etmişlerdir. İbn Sa'd, Nesai ve İbn Hibban onun sıska bir ravi olduğunu söylemişlerdir ve dedi ki, Hicri 90 yılında vefat etmiştir. El-Cadiyat'ta Şube, Said el-Cüreyri, Ğûneym bin Kays'tan nakledilmiştir. Dedi ki, biz İslam'ın başlangıcında şöyle öğütlenirdik. Ey Ademoğlu! Meşguliyetinden önce vaktini boşa geçirme, çalış. Yaşlanmadan önce gençliğini değerlendir. Hastalanmadan önce sıhhatinin kıymetini bil. Ahiretin için dünyanı değerlendir. Ölümün için hayatının kıymetini bil. İbn Sa'd, Muhammed bin el-Vaddah tarikiyle Asım el-Ahvel'den tahricine göre dedi ki, Ğûneym bin Kays şöyle dedi. Bize bir süvari göründü. Resulullah'ın ölüm haberini getirdi. Hemen evlerimizden dışarı fırladık ve şöyle dedik. Babamız, annemiz Resulullah'a feda olsun. Şöyle dedim. Dikkat edin, Muhammed'e bir şey oldu ve öldü. Vay halime! Sağlığında mütecaviz düşmana karşı onu korumak için daima siperde olup onun can güvenliğini sağlamamışımdır. Ebu Bekir bin Ebu Ali bu kıssa üzerine Sadaka bin Abdullah el-Mazini tarikiyle Cunah bin Ğûneym bin Kays babasından tarihine göre dedi ki, Resulullah'ın ölümünü hatırlıyorum. Bir adam bize gelip ölüm haberini getirmişti. Dedi ki, ilgili şiiri andı.
Şube bunu Asım el-Ahvel Ğûneym bin Kays'tan rivayet ederek dedi ki, Resulullah öldüğü zaman babamın söylediği şu kelimeleri benden alıp ezberle. Ebu Nuaym onu tahric etti. Başka bir rivayette Ğûneym bin Kays şöyle dedi. Resulullah vefat edince babamın şunları söylediğini duydum. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Ben mahvoldum. O sağken bizi görüp gözetiyordu. Yarından emin olarak uyuyorduk. Bu sahabe hakkında fazla bilgimiz yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.